Emeklilerin içinde bulunduğu zor koşulların çözümü için altı maddelik yara sarma paketi hazırlandı. C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer tarafından T B M M'ye sunulan altı ayrı kanun teklifiyle emekliler için intibak düzenlemesi, ısınma ve kira yardımı, sağlık kesintilerinin kaldırılması, bayram ikramiyesinin birer maaşa yükseltilmesi, emeklilerin de toplu sözleşme görüşmelerine katılması ve M T V'de indirim istedi. Gürer, Türkiye'de emekliler yoksulluk sınırında ve büyük bölümü de açlık sınırı altında yaşam mücadelesi veriyor. Emeklilerin sorunlarını iyileştirici bir çalışma yapılmadığı gibi sorunların daha da artmasına neden olan düzenlemelere gidiliyor. Gürer'in T B M M'ye sunduğu ve komisyonlarda görüşülmeyi bekleyen ve bir an önce yasalaşmasını istediği altı kanun teklifi şöyle. Tekliflerden birincisi intibak yasası. iki bin yılından sonra emekli olanların ve olacakların da iki bin yılından önce emekli olanlar gibi maaş alabilmelerini sağlayacak düzenleme ile prim ve çalışma gün sayısı eşit olanların eşit aylık almalarının sağlanması. İkinci madde ısınma ve kira yardımı. Emeklilere yıllık iki bin T L ısınma ve aylık altı yüz T L kira yardımı bağlanması ve bu fiyatların her yıl tüketici fiyat endeksine göre güncellenmesi. üç. Sağlık kesintileri. Sağlıkta katkı payının emekliler için kaldırılması kapsamında emekli aylıklarından muayene ücreti, ilaç katkı bedelleri ve ilave ücret adı altında yapılan ödemelerin kaldırılması. Üçüncü. Bayram ikramiyesi. Ramazan ve Kurban bayramlarında bin T L olarak verilen bayram ikramiyelerinin o yıl için belirlenen asgari ücret tutarında olması için düzenleme yapılması. beş. Toplu sözleşme. Kamudaki toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde kamu temsilcilerinin yanında emeklilerin de temsilcilerinin bulunması. beş. M T V düzenlenmesi. Binek aracı bulunan emeklilerin motorlu taşıt vergisinin yüzde onunu ödemesi, kalan kısmının ise devlet tarafından karşılanması. Yapılan teklifler bu şekilde.
Covid on dokuz sürecinde zor günler geçiren bir başka topluluk ise emekliler olmuştu. Ancak, Kurban Bayramı'nın ertesiyle beraber emekli vatandaşlar için güzel haberler gelmeye başladı. Milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisinin büyük bir merakla beklediği emekliye intibak düzenlemesinin yapılacağına dair açıklama geldi. Emekliye intibak zammı olarak üç yüz elli beş T L'lik büyük zam müjdesinin gelişi birçok kesimde sevinç yarattı. Covid on dokuz sürecinde zor günler geçiren bir başka topluluk ise emekliler olmuştu. Ancak, Kurban Bayramı'nın ertesiyle beraber emekli vatandaşlar için güzel haberler gelmeye başladı. Milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisinin büyük bir merakla beklediği emekliye intibak düzenlemesinin yapılacağına dair açıklama geldi. Emekliye intibak zammı olarak üç yüz elli beş T L'lik büyük zam müjdesinin gelişi birçok kesimde sevinç yarattı. Kurban Bayramı'nın hemen öncesinde emekli maaşlarını alan, aynı zamanda bayram ikramiyelerini de cebine koyan emekli vatandaşlar, Bayramın hemen sonrasında da intibak düzenlemesinden gelecek güzel haberleri merak ediyorlardı. Emekliye üç yüz elli beş T L intibak zammıyla alakalı olarak söylentiler dışında herhangi bir gelişme yaşanmadı. Ancak, intibak düzenlemesinin gelmesiyle beraber ilk olarak elli beş T L olmak üzere toplamda üç yüz elli beş T L'ye kadar uzanan zamlı maaşların ödeneceğini söyleyebiliriz. Emekli intibak düzenlemesinin resmi olarak ne zaman çıkacağı ise halen daha belirsizliğini koruyor. Milyonlarca insanın merakla beklediği emekli intibak düzenlemesi hakkında konuşan Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, bu konu hakkında güzel gelişmelerin yaşanacağını ifade etmişti. Buna göre, intibak düzenlemesiyle beraber ilk etapta iki bin öncesi emekli olan vatandaşların emekli maaşları ciddi anlamda artmıştı. Bunun yanı sıra, iki bin sonrasında emekli olan vatandaşların emekli maaşlarında yaşanacak olan artışa dair düzenlemelerin yapıldığını söylemek gerekir. İntibak düzenlemesi ile ilgili olan talep kısa süre öncesinde hükümete iletilmişti. İntibak düzenlemesinin hayata geçmesi ve yasalaşması halinde emekliye üç yüz elli beş T L zam verileceğini ifade etmek gerekir. İntibak düzenlemesinin iki bin yirmi yılı içerisinde yapılması bekleniyor. Bu bağlamda, emekli maaşlarında elli beş ile üç yüz elli beş T L arasında artışların yaşanmasına kesin gözüyle bakılıyor. İntibak düzenlemesiyle ilgili araştırma yapanlardan birisi de Yeni Asır gazetesi Hazal Ateş oldu. Ateş'in yapmış olduğu habere göre intibak düzenlemesiyle alakalı oldukça sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, intibak düzenlemesinin ardından iki bin yirmi öncesinde emekli olan vatandaşların aylıklarında ciddi bir artış olduğunu dile getirmişti. Buna ek olarak, koronavirüs sürecinde altı yüz elli bin emekli vatandaşın aylığının en düşük bin beş yüz T L olacak şekilde arttırıldığı ifade edilmişti. iki bin öncesi emekli olan vatandaşlar için yapılan aylık arttırımının ardından iki bin ve sonrasında emekli olan vatandaşların da bu haktan faydalanması noktasında çalışmalar yapılmaya devam ediliyor. Türkiye Emekliler Derneği, aynı uygulamanın iki bin sonrasında emekli olan vatandaşlar için de yapılması gerektiğini ifade ediyor. Ancak, intibak düzenlemesine dair resmi makamlardan henüz bir açıklama gelmedi. Söylentiler kapsamında bilhassa iki bin yirmi yılı içerisinde T B M M çalışmalarının bir sonucu olarak bu düzenlemenin yasalaşması bekleniyor. Bir başka deyişle, iki bin sonrası emekli olan vatandaşların da emekli maaşlarında elli beş ile üç yüz elli beş T L arasında bir artışın olacağını söylemek mümkün. Emekli vatandaşlar, bu süreçte devlet tarafından birçok güzel haber aldı. Her şeyden önce, aylıklarını evlerinde almaları söz konusu olmuştu. Buna ek olarak, en düşük emekli maaşının bin beş yüz T L'ye yükseltilmesi güzel bir gelişme olarak dikkat çekmişti. Bayram ikramiyelerinin ve promosyon ödemelerinin erkene çekilerek ödenmesi de emekli vatandaşları sevindiren bir gelişme olarak kendisine yer bulmuştu. T Ü E D, bu süreçte her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilere verilen bin T L ikramiye tutarlarının zamlanmasını planlıyor. Sonuç olarak, T Ü E D'in bu isteğinin kabul görmesi halinde toplamda on üç milyon emekliye her yıl iki defa olmak üzere bin üç yüz ila bin beş yüz T L arasında ikramiye verilmesi söz konusu olacaktır.
bin yirmide intibak paketi müjdesi. Yeni yılda devreye alınması planlanan uygulamalarla, emekli maaşları arasındaki makas kapanacak. Ayrıca, iş kuran emekliye teşvik verilecek, evi olmayanlara TOKİ desteği artırılacak. Ayrıca maaşın yüzde dört beşi oranında verilen ek ödemenin yüzde sekize çıkarılması gündemde. Talep hayata geçerse, emeklilerin ek ödeme tutarları otuz ile üç yüz altmış sekiz lira arasında artış gösterecek. Hesap değişecek. Anayasa Mahkemesi, iki bin yılı ve sonrasında emekli olanlara intibak için adres olarak meclisi göstermiş, kararın ardından aylık bağlama oranlarının yükseltilmesi için meclise birçok kez teklif sunulmuştu. bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sekiz yıllarındaki aylık bağlama oranlarını düşüren yasanın yeniden düzenlenmesine yönelik olan teklifler tasarı haline getirilirse, yeni bağlanan aylıklarda oluşan yaklaşık yüzde kırklık kaybın önüne geçilecek. Öte yandan üç farklı emekli aylığı hesaplama sistemi yerine bütün dönemleri kapsayan tek bir emekli aylığı hesaplama sisteminin getirilmesi gündemde. iki bin yılından sonra emekli olanlar için intibak uzun süredir gündemde. Daha önceki süreçte Anayasa Mahkemesi intibak için adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak göstermişti. İntibak yasası çıkarsa Türkiye Emekliler Derneği'nin verdiği oranlara göre, beş milyon kadar emeklinin maaşına zam yapılacak. Yeni intibak yasasıyla emekli maaşlarına elli Türk Lirası ile üç yüz elli beş Türk Lirası arasında zam yapılması bekleniyor. Fark kapanacak memur emeklilerinin intibak talebi, Memur Sen tarafından hükümete iletildi. İntibak konusu toplu sözleşme görüşmelerinde karara bağlanamamıştı. Bundan dolayı memur emeklileri Kamu Personeli Danışma Kurulu toplantısını beklemeye başladı. Eğer aradaki fark kapanırsa kamudan aynı unvanlı kadro veya görevden emekli olan kişiler arasında maaş farkı kapanmış olacak. Maaşı düşük olanlar için ise her ay ek ödeme yapılacak. Aylık bağlama oranlarının yükseltilmesi için meclis açıldığında teklif sunulacak. bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sekiz yıllarındaki aylık bağlama oranlarını düşüren yasanın yeniden düzenlenmesine yönelik olan teklifler tasarı haline getirilirse, yeni bağlanan aylıklarda oluşan yaklaşık yüzde kırklık kaybın önüne geçilecek. İntibak düzenlemesi böylece yeni emeklileri de kapsamış olacak. İntibak yasasından kimler faydalanacak? İntibak yasasının ne zaman çıkabileceğin henüz netlik kazanmazken, olası bir düzenlemeden iki bin yılından sonra emekli olanların faydalanacağı bildirildi. İntibak zammı ne kadar olacak? Yapılacak olan düzenleme her emekli vatandaşın maaşına farklı olarak yansıyacak. Bu durumda iki bin yılı öncesinde emekli olan yaklaşık iki milyon S T K'lının maaşları yeniden hesaplanacak ve elli ile üç yüz elli beş lira arasında bir zam alacak. Bu zamlar prim ödemeleri ve hizmet sürelerine göre değişiklik gösterecek. Yapılacak düzenleme ise yaklaşık beş milyon emekliyi kapsayacak. Ancak şu an heyecanlı bekleyiş ile ilgili resmi bir açıklama bulunmuyor.
Memur emeklilerinin intibak talebi ise Memur Sen tarafından hükümete iletildi. Taleple aynı unvanlı kadro ya da görevden emekli olanlar arasındaki kurum farklılığı kaynaklı emekli maaşı farkının giderilmesi hedefleniyor. Düşük maaşı olanlara aradaki fark kadar ilave ödeme gerçekleştirilmesi isteniyor. Eğer bu talep hayata geçerse, aynı görevden emekli olmuş kişiler arasındaki kurum kaynaklı maaş farkı kapatılacak. iki bin yılından önce intibak zammı çıkartılmıştı. iki bin yılından önce emekli olan S T K'lılara intibak yasası çıkarılmış ve bu düzenleme kapsamında iki milyondan fazla emekli üç yüz elli beş liraya varan zam almıştı.